Bugün 1 Mart 2022. Dün evin boyası bitti. 28 Şubat'ta nihayet. Bugün laminatları getirdiler. Daha doğrusu getirdik, bizdeydi zaten. Şimdi bugün kapılar başladı. Kapıları yapmaya başladık. Evet. Bu kapılar. Bakalım yukarıdakiler yapılmış mı? Ben de şimdi göreceğim. Evet. Yukarıdaki kapılar da takılmış. 4 tane kapı burada var. Aşağıda 3 tane de aşağıdaydı. 7. Bir de burada var. Terasa çıkışta. 8. Bir de aşağıya garaja inen var biliyorum. Ama ben şimdi burada odalarımız boyandı. Onlara bakacağım. Işıklarımız yanıyor zaten. Şalter kapalı. Çok güzel. Bravo. Evet. Kapılarımız. Ay, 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 ay. Burası da boyanmıştı dün. Artık kapatıyorum.